Türk Millet Meclisi dördüncü devresinin ikinci toplanma yılını açıyorum. Güzel milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. <laughs> Aziz arkadaşlarım, Beynel siyasi ve iktisadi buhranlardan ve şeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. <laughs> siyasi buhranın mahiyeti silahları bırakma konferansının müşküllerinde hülasa olarak müşahede edilebilir. ziyad Buhran ise, milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatimizce, Beynelmilel siyasi uçşafı için İlk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulh-u muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. İktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya İlerlemeye ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. <laughs> Müsteren milletvekilleri bütün milletlerin güçlükle güç yüz uğraştığı zorluklar içinde milletimiz büyük canlılık hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir. Komşularımızla ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi, sulh ve emniyet fikrine müstenit olarak inkişaf etmektedir. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. iktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafaa, muazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanın genişlik ve kolaylık yolunda ki etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar, aldan tedbirlerin isabetine kanaat verecek mahiyettedir. Bütçenin <laughs> vaziyeti, tahminlerin ...gelecek yıl tahakkuk edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muasinenli bir bütçenin temini... ...gelecek yıla düşen kaygılarımızın yine esası kalacaktır. Açık arkadaşlar! Demir Yolu programının tatbikine devam edeceğiz. Ziraat sahasında İslam müesselerini tamamlayacağız. İhracat mallarımıza tarihte alıcı bulmak ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak ehemmiyet verdiğimiz noktadır. Milli ihtiyaç ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce tahakkuk ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.